Gaussian Elimination Method with Partial Pivoting. Bu videomuzda sayısal analiz derslerini İngilizce olarak işleyen üniversitelerin üzerinde durduğu bir başlığı konuşacağız. Bu başlık gördüğüm kadarıyla Türkçe eğitim veren ve sayısal analiz dersini işleyen üniversitelerde pek değinilmiyor. Bu nedenle başlığımız İngilizce, sorumuz da İngilizce olacak. Şimdi Gauss yok etme metodunda partial pivoting ile çözüm ne demektir? Önce onunla başlayalım. Bildiğimiz Gauss yok etme metodu fikirleri de uygulayacağız ama belli şartlar altında. Gauss yok etme metodunda hedefimiz üst üçgen matris haline getirmektir. Bizim bu lineer denklem sistemiyle oluşturduğumuz katsayılar matrisini veya burayı şöyle işte köşegenin altını sıfırlayacak biçimde yok edeceğiz diğer bilinmeyenleri. Normalde Gauss yok etme metodunu pivotu belirleyip altını sıfırlayıp, yani şu ikisini sıfırlayıp şunu sıfırlayıp çözüyorduk. Fakat partial pivoting'de bazı özel şartlar var. Bu partial pivoting'deki özel şart şudur. Sütun sütun ilerleyeceğiz pivotu belirlemede. Sütun sütun pivot elemanın mutlak değerce en büyük olanı üzerinden çözüm yapacağız. Bu yazdığım şey çok şu an anlamlı değil. Ne demek istediğimi açıklayacağım. Şimdi normalde biz ilk pivotu nerede arıyoruz? İlk sütunda. En tepede. İlk 3 katsayıya bakalım. 1, 2, 1. Bu katsayıların hepsini mutlak değer için atıyoruz. Mutlak değer 1, mutlak değer 2, mutlak değer 1. Bunlardan en büyük olanı 2. Negatif olursa yani o pozitife dönecek. Yani büyüklük belirleme açısından. Onu değiştireceğimiz anlamında söylemiyorum. Bunlardan hangisi en büyükse pivot elemana o gelecek. Yani burada en büyük olan 2x2, öncelikle bunu birinci satıra pivot elemanının yerine getirip ondan sonra altını sıfırlamaya başlayacağız. Bu sayede bu tam olarak çözülebilen bir tanesi ama tam olarak çözülemeyip böyle yaklaşık olarak bulunan durumlarda hatayı oldukça azaltmaktadır lineer denklem sistemi çözmede.
İlk pivotu yani burayı belirlerken en büyük mutlak değerce en büyük katsayıyı buraya getirdik. Tamam. Bu işlemi yapıp ardından altını sıfırladıktan sonra ikinci pivot burada olması lazım. Orada da şu ikisine bakacağız. Ama ekleme çıkarmaları yaptıktan sonra. Ekleme çıkarmaları, yani şunun altını sıfırlamak için bazı şeyleri ekledik çıkarttık. Burada değişen duruma göre bu ikisinin mutlak değerlerine bakacağız. En büyük olan ikinci satırda olması gerekecek. Eğer en büyük olan oradaysa yer değiştirmeye gerek yok. Değilse yer değiştirip ondan sonra yine onun altını sıfırlayacağız ve böyle devam edeceğiz. Her adımda her pivot altını sıfırlamadan önce, altını sıfır yapmadan önce pivot elemanın mutlak değerce en büyük olan olması sağlanır. En büyük olması sağlanır. Yani yer değiştirmeyle bu işlemi yapacağız. Şimdi bu bahsettiğimin çözümü üzerinden anlatımı daha kolaydır. Çözüme geçelim. Ne konuştuğumuzu uygulama üzerinden görelim. Şimdi birinci adım, buradaki lineer denklem sistemini sorumuza bir bakalım. Apply the Gaussian elimination method with partial pivoting to solve the following system of equations. Partial pivoting ve Gauss yok etme metodu kullanacağız. Birinci adım, bunu genişletilmiş katsayılar, augmented matrix halinde yazacağız. 1, 3, 2, 5. Birinci denklemde katsayılar 1, 3, 2, 5, 2, 4, eksi 6, eksi 4, 1, 5, 3, 10. Tamamdır. Şimdi ilk sütunda mutlak değerce en büyük olanını belirleyelim. Tabii ki bu. Bunun mutlak değeri 2 eder. Bunların mutlak değerleri 1 eder. En büyük olan bu olduğu için bunu ilk olarak partial pivoting ile çözüm yapıyorsak pivot elemanın olduğu yere getirip ardından altını sıfırlayacağız. Buradaki işlemi şuraya yazalım. Satır 1 ile satır 2'yi yer değiştiriyoruz. Bu işlemi yaparken üst tarafa da yazıyoruz. Partial pivoting işlemidir bu. İkinci adım, bu işlemi gerçekleştirdikten sonra oluşan matris üzerinden ilerleyelim. 2, 4, eksi 6, eksi 4, 1, 3, 2, 5, 1, 5, 3, 10. Şimdi bu pivotun altını sıfırlayacağız. Hedefimiz Gauss yok etme metodundakinin aynısı. Ardından alt taraflarını sıfırlayacağız. Sonra ikinci pivot burada. İkinci pivot için yine bu süreci düşüneceğiz. En büyük olan pivotta bulunacak ama önce altı sıfırlıyoruz. Bunu ve bunu sıfırlamak için eksi 1 bölü 2 ile birinci satırı çarpıp 2 ve 3'e eklemek lazım. Eksi 1 bölü 2 satır 1 artı satır 2, yeni satır 2. Bunun yapılma amacını tekrarlıyorum. Bu tam olarak çözülebilen bir lineer denklem sistem. Bazı lineer denklem sistemleri çözülemez. Yani öyle virgüllü sayılar çıkar ki orada hatanın daha düşük olmasını sağlayan bir metottur bu. İlerleyen süreçte örneklerle bunun kıyaslamasını yapacağım. Gauss yok etme metoduyla çözeceğim. Bir de bununla çözeceğim. Sonuçları kıyaslayacağız. O daha ileriki zaman. Eksi 1 bölü 2 R1 artı R3 yeni R3. 2, 4, eksi 6, eksi 4. Eksi 1 bölü 2 ile çarptık 0. Eksi 1 bölü 2 ile çarparsak eksi 2 eder 1. Eksi 1 bölü 2 ile çarparsak 3 eder 5. Eksi 1 bölü 2 ile çarptık 2 etti 7. Eksi 1 bölü 2 ile çarpıp ekledik 0. Eksi 1 bölü 2 ile çarptık 3. Eksi 1 bölü 2 ile çarptık artı 3. Ekledik 6. Eksi 1 bölü 2 ile çarptık 2 ekledik 12. Tamamdır. Şimdi yine partial pivoting işlemi gerekli mi gereksiz mi onu kontrol etmemiz lazım. Bu sefer sütundaki 3 elemana da değil. İlk satırda en büyüğün olmasını sağladık zaten. Burada pivotumuz belli. Bunu artık aşağıya gönderemeyiz. Bu ikisine bakıyoruz şimdi. Mutlak değerci hangisi daha büyük? Tabii ki 3. İşte burada partial pivoting işlemi gerekli. Üçüncü satırı ikinci satıra 3'ü buraya getirip ardından altını sıfırlayacağız ki hata minimuma insin. İkinci satırla üçüncü satırın yerini değiştirdik. Bunun üzerine partial pivoting yazıyoruz. Burada partial pivoting işlemi yapmış durumdayız. Yapalım bunu. 2, 4, eksi 6, eksi 4, 0, 3, 6, 12, 0, 1, 5, 7. Şimdi burayı sıfırlayacağız. Bunu sıfırlamak için ikinci satırı eksi 1 bölü 3 ile çarpıp ekleyeceğiz. Eksi 1 bölü 3 ikinci satır artı üçüncü satır yeni üçüncü satır.
2, 4, eksi 6, eksi 4, 0, 3, 6, 12, 0, 0, eksi 1 bölü 3 ile çarparsak eksi 2, 3, eksi 1 bölü 3 ile çarparsak eksi 4, eklersek 3. Tamamdır. Üçüncüye geldiğimizde artık altında bir başka sütun elemanı kalmadığı için bu iş bitmiştir. Zaten üst üçgen hale getirdik. Bundan sonrası back substitution dediğimiz geriye doğru gideceğimiz süreç. Üçüncü adım, en alttan denklemleri çıkarmaya başlıyoruz. Bu x1 bilinmeyeni, bu x2, bu da x3. 3x3 eşittir 3. Buradan x3'ün 1 olduğunu anladık. 3x2 artı 6x3, 3x2 artı 6x3 eşittir 12. X3'ün 1 olduğunu bilirsek burası 6 eder. Karşıya atarsak 3x2 eşittir 6, x2 buradan 2. Devam. En üstteki denklem 2x1 artı 4x2 eksi 6x3 eşittir eksi 4. X3'ü 1 olarak koyalım. X2'yi 2 olarak koyalım ve buradan 2x1 artı 8 eksi 6 eşittir eksi 4. Burası 2 eder. Karşıya atarsak eksi 6, x1 de buradan eksi 3 olarak bulunur. Ve lineer denklem sisteminin çözümüne ulaştık. Burada normal Gauss yok etme de kullansaydık aynı sonuçlar gelecekti. Bunlar virgüllü sonuç çıktığında bunun bir önemi vardır. Tam sonuç yapıldığında sadece işlemleri doğru süreç uyguladınız mı kontrol edilir. Oldukça basit fikir var göreceğiniz üzere. Yani partial pivoting ile çözüm yaparken pivot elemana en büyük mutlak değerci o sütundaki en büyüğü getirip ondan sonra altını sıfırlayıp üst üçgen hale getirip çözüm gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.